Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, bugün kaktüs tanıtımı yapacağız annemle beraber. Arkadaşlar e, bugün çiçeğimiz açmış yine. Belki birkaç gün sonra yine açar. Göstermek istedik yine sizlerle beraber. Bu arada bunların <laughs> yavrusu resmen içinde annesi yok olmuş arkadaşlar. Şuna bakar mısınız? Yavruları onu esir almış sanki. Değil mi anne? Sanki o yavrular onu kapatacak. Milyonlarca böyle kaktüs olan dev bir top olacak gibi gözüküyor. Çok garip duruyor. Onların şahsen yavrularını biraz daha büyüdükten sonra çıkaracağız arkadaşlar. Belki onları da çekeriz. Arkadaşlar bu arada saniyeler içerisinde kapanmaya başladı. Ödüm patladı. <laughs> Bu arada arkadaşlar biz bunları kesmiştik. Bunlar yine olmuş. E, şu an çok mutluyum yani. Çok güzel bir görüntü oluşmuş. Bayıldım. Hele şu, hele şu beni benden aldı. <laughs> Saçım şu an çok kötü gözüküyor. Daha yeni saçı çıkardım bu arada. Çok güzel gözüküyor. Bunları yavru deniliyor zaten. Herkes biliyor. <gasps> Dur bekle değil mi? Ben anca böyle dokunuyorum. Arkadaşlar ne demişler? Kirpi yavrusunu pamuk diye severmiş. Ben de kaktüsümü çiçeğim diye seviyorum. <laughs>
Kirpi yavrusuna e, pamuğum diye severmiş. Sen de kaktüsüne çiçeğim diye seviyorsun, öyle mi?
Evet.
Ne kadar muhteşem değil mi?
Ya ben hani bu işe birlikte başladık ama ben böyle yani devam edeceğini bilmiyordum.
Yani
Daha çünkü o zaman hani biz ilk böyle böyle kaktüs falan merakımızı başladığında biz böyle olacağını asla bilmiyorduk arkadaşlar.
çiçeğini seven dikenine katlanacak.
Yani.
Değil mi Zeynep'im?
Evet. Orada yavaş yavaş kapanıyor.
Ne kadar Zeynep çok harika değil mi?
Ömrü az ya.
Gerçekten ya.
Evet. Ee, evet arkadaşlar, bir videomuzdan sonuna gelmiş bulunmaktayız. Ee, kanalıma abone olmayı, like atıp bildirim zilinden tüm işaretlemeyi ve lütfen e, topluluğunuz açıldıysa beni kendi hesabınızda paylaşmayı unutmayın arkadaşlar.
Zeynep senin de topluluğun açılmış.
Evet biliyorum. <laughs> Dur. Yüzünüzden bana şey bir. <laughs> Yüzünüzden gülecek, kalbinizden sevgi eksik olmasın. Hoşçakalın.